Ya, şimdi lig boyunca uzun bir maraton yarışan tüm takımları kutluyorum. Zorlu bir maratonda burada ipi göğüsleyen, şampiyon olan Kastamonu Belediyesi'ni de ayrıca kutluyorum. Geçen sene Şampiyonlar Ligi'nde ülkemizi temsil etmişlerdi. İnşallah bu sene de Şampiyonlar Ligi'nde temsil ederler. Ben bütün takımlarımızı yürekten kutluyorum. Ülkemizi Avrupa'da temsil edecek olan takımlara da gönülden başarılar diliyorum. Önümüzdeki sene çok daha güçlü, çok daha zevkli, çok daha renkli bir lig bekliyor bizi. Sporcularımız Kendilerini şimdiden önümüzdeki seneye, kulüplerimiz önümüzdeki seneye hazırlamaya başladılar. Herkese çok farklı bir hentbol sunacağız. İnşallah her şey hentbol için daha güzel olacak.
Seyir keyfi yüksek bir maçtı, güzel oldu. Son ana kadar başa baş mücadele içindeydi. Almasını bildik. Çok şükür kupayı da bugün burada geri göndermedik. Sezon başından beri 3. kupamız ve hedeflerimize bugün itibariyle 3 kupa hedefine ulaşmış durumdayız. Çok mutluyum, çok gururluyum. Kastamonu'ya bu sezon 3. kupayı da getirdiğimiz için çok mutluyum.
Seyir zevki çok yüksek bir maç da oldu aynı zamanda. Hani biz çok iyi bir takımız. Yenimahalle de çok iyi bir takım. Bu kadar zorlanacağımızı düşünmüyordum. Ama sezon sonu biraz motivemiz düştü sanırım. Ama çok mutluyuz bugün kazandığımız için ve Kastamonu halkına tekrardan bu kupayı armağan ettiğimiz için.